Bu videomuzda sizinle geometrik şekiller ve geometrik cisimler hakkında konuşacağız birazcık. Hazır mıyız? Evet, ilk geometrik şeklimiz sizin de tahmin edebileceğiniz, yüksek sesle söylediğiniz, evet benim de duyduğum kare. İlk geometrik şeklimiz kare. Biliyoruz ki çocuklar karenin dört tane köşesi ve bu köşeleri birbirine bağlayan dört tane kenarı var. Çok güzel. Yalnız karenin bir özelliği vardı. Bunu unutmuyoruz. Dört kenarının da uzunluğu, kenar uzunlukları birbirine eşitti. Güzel. Şimdi karenin kenarlarının ve köşe, köşelerinin içinde bulunduğu bu alana ne diyorduk? Evet, yüzey. Bu kare şekli olduğu için buraya kare yüzeyi diyoruz ya da karesel bölge diyoruz. Bu ifade bize geometrik cisimlerde lazım olacak. Gelelim şimdi karemizi üç boyutlu hale getirmeye. Biz karemizi yükselteceğiz. Üç boyutlu hale getireceğiz. Ama öyle yükselteceğiz ki şu kenar uzunluğu kadar aldığımız uzunluk birimini kullanacağız. Hadi bakalım, hazır mıyız? Neydi benim kenar uzunluğum? dört birim. Tamam dedim. Evet, bakın dört birim yükselttiğim karemi ve birçok kareden oluşan şeklim, pardon cismim, geometrik çiz, cismim. Neye benzettiniz siz bunu? Evet, yani oyun oynarken kullandığınız zarlara benzettiniz değil mi? Evet, üzerinde sayılar olsa bu da bir zar olabilirdi. İşte zara benzeyen biz bu cisme küp diyoruz çocuklar. Hadi gelin birlikte küpü tanıyalım. Küpün de kare gibi köşeleri var. Kaç tane köşesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Küpün sekiz tane köşesi var. Peki küpün iki köşeyi birbirine bağlayan bu çizgiye karedeki gibi kenar mı diyoruz? Geometrik cisimlerde çocuklar biz bu çiz- çizgilere ayırt diyoruz. Evet, bunu unutmayın lütfen. Geometrik cisimlerde bu kısımlar ayırt. Hadi bakalım küpümüzün kaç tane ayırtı var? bir, iki, üç, dört. Hadi alt kısmı da sayalım. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi kenarlar. dokuz, on, on bir, on iki. Evet, küpümüzün on iki tane ayırtı varmış. Bir de küpte yüzeyler var değil mi? Bizim küpümüzün her bir yüzeyi kare olduğu için biz bunlara karesel bölge diyoruz. Bakalım kaç tane karesel bölgesi varmış? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Küpümüzün altı tane karesel bölgesi varmış. Çocuklar, küpümüzün açık halini merak ettiniz mi? Ay, ben de merak ettim açıkçası. Aa, gördünüz mü? Evet, kenarları, köşeleri ve gördüğünüz gibi yüzeyleri açılmış şekilde. Hadi bakalım bir oyun oynamaya ne dersiniz? Küpümüzü kapatalım ve açalım. Harika. Evet, şimdi biz küpümüzü kareyle bir küp yaptık. Peki kareyle başka üç boyutlu çizim ya da üç boyutlu cisim yapamaz mıyız? Hmm, duyuyorum, duyuyorum. Evet. Annelerimizin takı kutuları var öğretmenim. Üstü kare. Olabilir, doğru. Aa evet, bazı ilaç kutularının da üstü kare. Ama hepsi kare değil. Biz onları küp demiyoruz, değil mi? Mutlaka bir tarafı başka bir geometrik şekle benziyor. Hadi gelin birlikte bu cismimizi de çizelim mi? Haydi çizelim bakalım. Yine tabanımız kare. Ama yüksekliğimiz artık kare ile aynı uzunlukta olmasın. Ya küçük bir sayı verelim ya büyük bir sayı verelim. Ben dörtten büyük bir sayı vermeyi tercih ediyorum. Haydi yüksekliği yedi birim olsun. Uh-oh. İşte ha, bu birazcık sanki <laughs> ilaç kutusuna benzedi ya da içtiğimiz şurup kutusuna. Bilmiyorum ki siz neye benzettiniz? Benzettiğiniz şeyleri defterinize yazabilirsiniz örnek olarak. Evet, dikkat ettiniz mi? Bakın. İki yüzeyi kare, diğer yüzeyleri de evet, dikdörtgen. Doğru. Bakın hemen burada dikdörtgen şeklimizi de öğrenmiş olduk. Ama birazdan bu şekli inceleyeceğiz. Gelelim bu şeklin ismine. Az önce her tarafı kare olan şey, cismimize biz küp dedik. Peki iki yüzeyi kare olup diğer yüzeyleri dikdörtgen olan bu cisme ne diyoruz?
Evet, kare prizma diyoruz. Çünkü bu cisimde iki yüzey kareden oluşuyor. Eğer bu cis-, bir cisimde yüzeylerinden en az iki tanesi kare ise işte biz bu cisme kare prizma diyoruz çocuklar. Gelelim şimdi küp gibi kare prizmamızın da köşelerini, ayırtlarını ve yüzeylerinin sayılarını öğrenmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşesi var. Yine köşeleri birbirine bağlayan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane de ayırtı var. Peki yüzeylerine gelirsek bir, iki kare yüzeyi, bir, iki, üç, dört tane de dikdörtgen yüzeye sahip. Topladığımız zaman altı tane yüzeyi var kare prizmamızın da. Hadi bakalım kare prizmamızın da açılımını merak ediyor musunuz? Birlikte bakalım. Evet, kare prizmamız ne durumda bakalım? Oo, harika, güzel. Hadi bakalım açalım ve kapatalım. Kapanıyor ve açılıyor. Kapanıyor ve açılıyor. Harika. Evet çocuklar, kare ile yapabileceğimiz, oluşturabileceğimiz cisimleri gördük. Geometrik cisimleri gördük. Şimdi gelelim diğer bir şeklimize, geometrik şeklimize. Evet, az önce kare prizmada da karşımıza çıkan dikdörtgen. Neydi dikdörtgenin özellikleri? Zaten ben çizerken siz söylüyorsunuz. O kadar sabırsızsınız ki duyabiliyorum. Şu an sınıfta olsak hepiniz bir ağızdan öğretmenim dört tane köşesi, evet dört tane kenarı ama bu kenarlarının uzunlukları, karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacak şekilde iki kısa, iki uzun kenarı var dediğinizi duyuyorum. Tamam, bunu duydum. Yine karesel bölge dediğimiz o alan gibi dikdörtgende de bu yüzeye biz dikdörtgensel bölge diyoruz. Şimdi e, kare ile oluşan geometrik cismimizi, üç boyutlu cismimizi gördük. Gelin bir de hepsi dikdörtgenden oluşan cismimizi görmeye. Bakın hepsi dikdörtgenden oluşacak diyorum. O zaman geometrik cismimizin Yüksekliği burada verdiğimiz sayılardan farklı bir birim olmalı, tamam mı? Ne yapalım? üç ve beş vermiştik. Birazcık yüksek sayı vereyim. Hadi dokuz olsun. Sizin hatırınızı kırmayayım. Oha! Bina oldu değil mi? Bina gibi. Ha, bayağı uzun bir şey yaptım. Evet. Süt kutusuna da benzetebiliriz. Başka neye benzetebiliriz? İlaç kutuları var. Evet, bunlara benzeyen. Ama dikkat ettiniz mi? Her bir yüzeyi dikdörtgen. Evet, doğru. İşte her bir yüzeyi dikdörtgen olan bu cisme ne diyoruz biz? Tabii ki dikdörtgenler prizması diyoruz. Dikdörtgenler prizmasının da küp ve kare prizma gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz köşesi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ayrıtı ve tamamen hepsi dikdörtgenden oluşan bir, iki, üç, dört, beş ve altı yüzeyi var. Dikdörtgen yüzeyi var değil mi? Dikdörtgen prizmamızın haydi bakalım nasıl açık şekli nasıl merak ediyor musunuz? Ben de ediyorum açıkçası. Uhu, ne oldu? Çok büyük oldu değil mi? Biraz küçültelim de rahat görün bakalım. Evet, bu bizim dikdörtgenler prizmamız. Hadi bakalım dikdörtgenler prizmamız. Kapan susam, kapan. Açıl susam, açıl. Evet, bakın kapanıyor ve açılıyor. Evet çocuklar, bugün kare ve dikdörtgen şeklimizle oluşabilen geometrik cisimlerimizi birlikte gördük. Bir sonraki videomuzda diğer geometrik cisimlerimizi ve içerisinde bulunan hangi geometrik şekillerde oluşur diye düşüneceğimiz videomuz olacak. Şimdilik sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın ve hoşça kalın.